Depremden etkilenen vatandaşlarımızın hakları teslim edilmeye, yardım edilmeye devam ediliyor. Destek olmak için aralıksız yeni kararlar alınarak üstelik yol devam ediliyor yola. Mesela devlet yardımlarının bir kısmı yapıldı ama bir kısmı da halen yapılıyor. Yapılacak olanlar da var. Onları şimdi ayrıntılı getireceğim ekranlarınıza. Bu kapsamda hangi adımlar atılıyor ve önemli düzenlemelerin ayrıntıları neler? Herkes haklarını bilsin. Özellikle o bölgede yaşayanlar da bizi bir şekilde seyretmeye çalışıyorlar. İşte akrabasının evine giden var, telefonunu bulup bizi seyredebilen var. Onlara da ayrı ayrı selam olsun, kalbimizdesiniz. Sizi unutanın kalbi kurusun, onu söyleyelim. Yani epeyce bir hakkınız var efendim. Bu hakları bilmenizde de fayda var. Haberde ayrıntılı seyredelim.
Depremden etkilenen vatandaşlara yardım ve destekler de artarak devam ediyor. Devlet tarafından depremzedelere verilecek sosyal destekler de belli oldu. 1 milyon 61 binden fazla depremzedeye hane başına 10 bin lira acil yardım ödemesi yapıldı. Evleri kullanılamaz hale gelen depremzedelerle ilgili de düzenlemeye gidildi. Kullanılamaz hale gelen ev sahiplerine hane başı 15'er bin lira taşınma yardımı ödemeleri başladı. Yakınları vefat eden depremzedelere 100'er bin liralık destek ödemesi yapılacak. Kiraya çıkan depremzedelere 3 bin lirayla 5 bin lira arasında destek verilmeye başlandı. Deprem bölgesindeki işletmelerin KOSGEB'e olan 2023 borçları, felakette hayatını kaybeden işletmecileri ise tüm borçları silindi. Depremde ağır hasara uğrayan yerlerde esnafa 250 bin liraya kadar 12 ayı ödemesiz, 60 ay vadeli yarısını hazinenin ödeyeceği %7,5 faizli kredi verilecek. Depremzedelerin konut ihtiyacı da karşılanıyor. 405 bin konut ve 83 bin köy evi olmak üzere toplam 488 bin konut yapılarak bir yıl içerisinde depremzede vatandaşlara teslim edilecek. 2 aya kadar 100 bin konteyner ev kurularak depremzedeler için daha iyi barınma imkanı sağlanacak.
Efendim Malatya'da deprem sonrası hasar alan bir bina saniyeler içinde yıkıldı. Enkaz altında kimsenin olmadığı belirtildi çok şükür. Orada bir rahat nefes aldık ama çalışmalar devam ediyor. Bir bakalım ne durumda?
Koskoca bina saniyeler içinde yerle bir oldu. Kahramanmaraş depreminin vurduğu Malatya'da 5 katlı bina ağır hasar almıştı. Deprem sonrası ayakta zor duran bina kendiliğinden çöktü.
Ses verin ona ya.
Burada yok, burada yok. Normal, normal.
Yıkımın ardından bölgeye AFAD, itfaiye, askerler ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Malatya Valisi Hulusi Şahin içeride kimsenin olmadığına dair bilgilerinin olduğunu belirtti. Şahin tedbir amacıyla arama çalışmalarını sürdürdüklerini ifade etti. Ekipler binanın enkazında herhangi bir canlının olup olmadığını titizlikle araştırdı, termal kameralar kullanıldı. Vali Şahin çöken binanın ağır hasarlı olduğunu, tedbiren dinleme ve arama yapıldığını söyledi. Ekipler enkazda arama çalışmalarını tamamladı.
Efendim, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum depremden etkilenen illerdeki vatandaşlara İlk Evim Arsa Projesi'nin kura çekimlerinde öncelik sağlanacağını söyledi.
11 ili etkileyen deprem sonrasında yeniden inşa çalışmalarına hız verildi.
Ve ellerimizi buradaki depremzede kardeşlerimizin, buradaki illerimizin elinden hiçbir zaman çekmeyeceğiz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İlk Evim Arsa Projesi kura çekimlerinde önceliğin depremzedelere verileceğini açıkladı. Bakan Kurum haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Kurum 3 gün içinde 15.400 hak sahibi vatandaşın belirleneceğini söyledi. İlk Evim Arsa Projesi'nde Adıyaman, Elazığ, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis ve Malatya'da arsa kuralları çekilmeye başlandı.